Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu benim tekrar yükledim ben bu oyunu. Adını unuttum. Ben bu oyunu üçüncü kez oynadım ve hala
Elif.
üçüncü kez oynadım. Üçüncü kez oynadım ve üçüncü kez kazandım arkadaşlar.
Aa, tamam anneciğim, niye sinirleniyorsun ya?
Tamam.
Bir şey demedik yani.
Bugün sizlerle lan karakterim değişmiş arkadaşlar. Durun.
Ben gerçekten biliyorum.
Lan.
İyi,
Benim karakterim nerede?
Ne çektiniz?
Hı. Arkadaşlar size arkadaşlar. Benim lan karakterim değişti ama önceki karakterim daha yakışıklıydı. Bu basketbolcuya benziyor zaten. Yeah. Ben atacağım size. Ben de bugün yükledim arkadaşlar.
Birinci sınıf ama bayağı zeki. Elif, keşke sen de çalışsan. Berat,
Arka planı basayım arkadaşlar.
ne yaptın? Ya nasıl buradaydı Berat? Yok Elif şimdi. Allah Allah, tamam siz ödevi yapın bakalım Elif.
Hmm.
Bahçeye falan gitmedi değil mi? Allah Allah, ben kızı niye böyle sürekli odasında yakalıyorum ya? Elif, odanda mısın? Şaşkın kız. Aa, sesi de geliyor, kıtır kıtır bir şeyler konuşuyor ama ne yapıyor bilmiyorum.
Ne oluyor oğlum?
Elif. Elifciğim ne yapıyorsun burada?
Ne oluyor arkadaş?
Ben
Bu arada yüzümü görmediniz değil mi lan?
Çeviriyorsun, neden oluyorsun?
Görmeyin sakın, tamam mı?
Nereden düştü ya?
Öldük.
Düştü. Bu saatte keş...
Allah belanı.
Allah Allah, bakar mısınız arkadaşlar?
Pro olduğumu böyle yapabilirim. Adam nerede? Nereden vuruyor? Tam öldüm arkadaşlar. Niye bu kadar zor?
Arkadaşlar Elif sürekli üst değiştirmiş, altını da değiştirmiş, pijamasını da değiştirmiş. Çok garip. Ay Elif, sürekli bir şey mi?
Aa,
Sürekli bir şeyler oluyor ama ben anlayamadım bir türlü ya.
tek attım sonunda.
Getirmiş, bakar mısınız? Kafasına bir şey
Tek atıyorum artık arkadaşlar.
ya Ömer. Saat
Oğlum
Söyleyemiyoruz maalesef diyor. Buraya gelmiş makyaj yapıyor ya. Yeter yani. İlk önce dans değil, sonra şarkıcı oldu. Bir sürü Elif oluyor. Çok Babacığım ne yapıyorsun? Makyajcı Elif oluyor ya. Arkadaşlar Elif'in makyaj videolarını atalım mı? Tabii ki de siz yapmayın. Makyaj yapmak iyi bir şey değil. Hem cildinize zarar hem de yaşınız çok küçük. Elif'ciğim şimdi videonu yaptı ama tabii ki de normalde Elif kesinlikle e, makyaj yapmıyor yani. Şimdi videodan dolayı anne yapabilir miyim dedi. Ben izin verdim. Kapanışta
Ulan öldüm.
Arkadaşlar video bitiyor galiba.
Arkadaşlar
Küçük ama makyaj makyaj yapıyor.
öldük arkadaşlar.
Videodan dolayı yaptım. Normalde ben sana izin veriyor muyum? Veriyorum arkadaşlar. Kesinlikle siz makyaj yapmayın.
Arkadaşlar oyunum kas.
Siz izin verdi, ben izin verdim.
Oyunum dondu arkadaşlar.
Videodan dolayı böyle küçük bir şeyler yap.
Arkadaşlar oyunum dondu. Allah belanı versin, oyunum dondu. Kaç düzeldi düzeldi. Aa, bak oluyor bak. Sen misin oğlum bana yan bakan? Sen misin oğlum bana yan bakan? Arkadaşlar kardeşim misiniz? Yürü git lan. Yakında size yüzümü göstereceğim. Oyun oynarken değil ama. Onu bilmiyorum.
Kuzey
Siz benim yüzümü zaten biliyorsunuz. Yine de bilin ama. Yani sadece o benim oyun oynama videolarım, küçüklük videolarım da var. Orada yüzüm var ama orada yüzüm çok belli olmuyor.
Hadi gel bakalım.
Ben, ben
Haberin olsun.
adam sıktı ya.
Evet evet gerçek göndereceğiz tabii ki.
Ben adam geldi.
Gidelim.
Ben öldüm mü? Bugün benim bu lan.
Burada.
Arkadaşlar benim zaten bazı videolarda yüzüm gözüküyor ama yine gözüktüreyim size. Kameradan açarım.
Hayır ne şakası gel. İşte bak.
Fotoğraf çekme yerinde arasında A V M var. Yani bir türlü böyle A V M. A V M ile vuramıyorum. A V M elime alamıyorum. A V M.
Gördüğün gibi askerler çağrıldı. Kuzey çağrıldı. Yanında da promosyon olarak seni verdiler. Yani sen de hadi.
Hmm. Hmm.
Kıyafeti aldılar. Hadi giy bakalım.
Adamlardan kaç yapıyor oğlum?
Bakalım Kuzey'e bakacağım.
Çok kötü.
Hadi kalk.
Oo, A V M vuruşu yapalım mı? Arkadaşlar A V M geldi elime. Şimdi arkadan bir A V M vuruşu.
Aferin.
Tek atmadı. Bu gerçek A V M. Öldürdü. Kaybetti. Aa, öldü. Arkadaşlar ne notluk tuttular. Artık herkese gerçek yüzümüzü. Artık herkese gerçek yüzümüzü gösterme zamanı. Oğlum. Yeter lan. Bunlar ne?
Başka yolu yok. Yok.
Lan nerede bunlar? Adamlar yok. Adam.
Elif sen artık askerlik yapacaksın ona göre kızlar da asker.
Nerede? Lan nereden vurdu oğlum? Nerede? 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 Nerede aldı? Güzel bir A V M var bazılarında ya.
Ne oluyor Kuzey ya? Aa, merhaba Elif. Anne askerlerimiz hazır mı? Hayır gideceksiniz şuraya bakalım.
Allah belanı versin. Arkadaş, arkadaş nerede kendini kaçıyor? Arkadaşı değil de baba vardı. Oo.
Evet. Şimdi kadar
Abi,
Ya yapsana kızım hadi ya.
yalan dolan.
Evet gel. Kuzey. Şınav çekin bakalım. Kuzey sen şınavı biliyorsun.
Lan bomba.
Hadi bakalım biraz sen.
Bomba atmaya çalışıyorum şuraya.
Bir.
O bomba işte ya.
Evet. Hadi bakalım. Sol. Sol. Kuzey yok.
Şuraya bomba atayım.
Sizi izliyorlar onlar. Hadi bakalım. Evet. Sol, sol. Dön bakalım. Dön. Çekin bakalım bir kere de. Kuzey yap bakalım. Kuzey al bakalım.
Tencere alamıyorum mu? Tencereyle içilemle.
Göster bakalım hadi. Ne yapıyorsun? Çizgisiyle birlikte şu an. Hadi Kuzey.
Nereye sen bana amına koyayım arkadaş.
Devam edin bakalım.
Her şey şuraya da atacağım. Adam da adam. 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 Beni bomba var. Aa, öldürdü ikimiz de lan. Ben öldürdüm. Oo,
Hadi al bakalım.
ee, oh yes. Tavayla tavayla belki
Böyle bir şey oldular ya. Ne yapacağız Enes?
adam atladı, Allah belamı versin.
Tamamladık. Ne oldu?
Adam atladı, adam atladı, adam atladı, adam atladı, koş.
Muhafız duvara ihtiyacım var.
Öldü lan.
Kediler bak, kediler bizi yarattı. Gerçekten çirkin. Evet. Şimdi açıyoruz buradan arkadaşlar. Sıraya yapacaksınız.
Tencere.
Sıraya geçin.
Arkadaşlar. Kazandık galiba. Ben alan dışına gidiyorum o zaman. yüz on altı kişi oldu. Bunlar kaçtılar? Aklımda tutamadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedi bir tane daha. Videomuz hemen bitmedi. Alalım.
Oğlum sus, video çekiyorum.
İzmir'in marşını arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar.
Değil.
Teke tek savaş.
Değil.
Teke tek savaşma arkadaşlar versus
Ezberlemiyorlar. Ezberlemiyorlar ama çocuklar.
atacağız.
Bence de doğru.
Ne iki ikiymiş ya.
Şimdi ne yapıyoruz? Ayağa kalkın bakalım. Ayağa kalkın hadi. Aa, doğru. Ne oldu? Ben hocam değilim. Annenim ben senin. <laughs> Ben öğretmen miyim?
Ben seçtim.
Söyle. Ne oldu? E, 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 e.
Ben seçtim.
Gerçekten gideceksin hadi bakalım. Askerden çağırdılar. Babanı aradılar. Haberin olsun. Gerçekten kelepçelerini sıkı. Kelepçelerini çıkar bakalım haftaya.
Arkadaşlar takım arkadaşlar.
Gerçek mi değil mi?
Lan sen ikisini nasıl aldın? Arkadaşlar bu bizden iyi çıktı.
Kelepçelerini sıkı.
Bu bizim zavallı kaldı.
Evet, anahtarı da var. Kuzey kalksana.
Basketbol oynuyor oynuyor.
Kalk bakalım, biz de kelepçeleyeceğiz. Sen kalkıyorsun ama seni bekliyorum.
Neyse lan. Erkek adamlık zamanı baba bir. İkisini de almış adam ya. Abi de aldım.
Üstümüze hem Kuzey sen
E oğlum şimdi daha güzel.
askere kadar gidiyor.
Hmm, çok kolay.
Ya hadi bakalım.
Hmm, Entur, Entur.
Büyük mü geldi? Aa, eline büyük gelmiş galiba.
Lan bu geldi ya.
Elifciğim, şalvar takılıyor, içeri gidiyoruz şimdi.
Çıkın lan çıkın çıkın.
Otobana doğru gidelim.
Benim silahım nerede ya?
Birazdan babanızı ararlar. Nereye götüreceksin? Nasıl sokacaksın anneciğim askeriye, sokamazsın onu. Evet, ayarladık mı Berat'cığım? Evet, olmamış. Durun, durun, durun. Dur, dur. Kuzey sen de
Ya niye böyle oğlum?
Dur, dur, bekle. Kuzey kaçacak Berat, kaçacak.
Bunlarda bir değişik.
Bakalım şimdi.
Bunlar nerede o?
Taktık, askere götürüyoruz. Hadi bu taraftan anneciğim, bu taraftan.
Oğlum bunlar bakta mı? Lan burada mı bunlar?
Allah, telefon mu çalıyor?
Burada mı?
Aç bakalım Berat. Durun, durun.
Nerede oldu?
Gördünüz mü işte askerden çağrılıyorsunuz. Hemen getiriyorum. Tamam. Gel gel gel. Evet hadi gidiyoruz, yürüyün bakalım. Askere doğru gidiyoruz. Nereden çık? Bahçeden çıkalım hadi gelin. Anneciğim gidiyorsunuz, gelin gel.
Lan böyle bir şey yapalım.
Neden kalktın?
Böyle de çok seviyorum.
Çok yürüyemiyorsunuz. Bekleyin.
Arkadaşlar.
Yanımıza taşıyacağız ama değil mi? Lazım olur.
Lan bana da bırak. Dur.
Sen bu kediyi nasıl götürüyorsun Elif? Götürürüm diyor. Hadi bakalım yemekhaneye gelmesin.
Hile var.
Birinci gün dışarı çıkarmıyorsun. Çetinle birlikte askere doğru gidiyorsun Kuzeyciğim. Arabamız açılsın. Ay alacak kapıya takacak bir şey yok ya. Sürüyor baksana.
Görüşürüz. Yeni tur.
Askere gidiyoruz. Evet, sonra da eksiklerimizi alacağız galiba. Tamam.
Acaba oyuncu mu bu lan?
Sonra da nereye gidiyorsunuz? İzmir'e doğru askerlik yapmaya gidiyorsunuz.
Kuzey tıraş köpüğü alalım. Tıraş fırçası alalım.
Evet, alalım mı? Ne dersiniz?
Çamaşır alalım.
<laughs> Güzel olur bayağı bir.
Askerde tıraş.
Elif Labubu'yu da götürüyor. Elif Labubu'yla yani kedi ne alaka? Gerçekten oyuncu çıktı. Götürüyor bak.
Hemen. Lan öldüm. Alırsın hadi alırsın alırsın. Allah belanı versin seni.
Güzel hangisi? O da
Lan adamla bayıldı. Oğlum fenalık getireceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi askerlerimiz burada.
<laughs> Bu da su.
Gidiyoruz. Evet, biliyor musunuz? Buradaki Kuzey çantası yanına gönderiyoruz.
Açın lan kapıyı. Ben noob değilim. Oğlum bunlar hile var bunda. Arkadaşlar bu arada harbi hile var.
Askerlerimizi gidiyoruz.
Asker biz.
Ne oluyorlar oğlum? Bunun gibi bu oyuncuyu kimse yenemez lan.
Askerlik yapmak. İzmir'de işte İzmir'e gidiyoruz. Şimdi İzmir'e gönderiyoruz.
Gebert. Oğlum onları sıkıdan sokarım çıkartırım oğlum.
Gördüğünüz gibi gece gece yollara düştük. Düştük. Kuzeyimizi askere doğru götürüyoruz. Biraz da arabayı güzel yere
O zaman bunu seçeyim.
Ama
Bak iyi oynuyorlar. İyi oynuyorlar. İyi iyi takım arkadaş.
kediyi bakın arkadaşlar nereye koydu? Bu şaşkın kızı ben ne yapayım?
Bayıl.
Bu kedi sevdası bir türlü bitmiyor. Ay, evet. Önüne doğru koydu.
Öldü.
Kuzey sen? Kuzey de kucağına aldı ya.
Neden gözlerimin içinde öldü.
Çok tatlı oldular ama. Yerim ya Kuzey. Bal gibi oldular.
Arkadaşlar.
Anneciğim aç aç nefes
Abi, abi, abi ben artık sizi öldüreceğim oğlum.
Hazır mı? Berat Berat.
A V M var bunlarda. Ay valla A V M hilesi var bunlarda.
Karıştırıyor.
Bak şöyle değil. Kuzey ben bir de kaçma hemen
Bilen
Aldım.
Öyle.
Tek tek tek. O ne lan o bıçak?
Evet arkadaşlar, bakın şimdi markete alışverişleri
Yeah. Arkadaşlar size bir sürprizim var.
alışveriş. Kedileri de götürecekmiş.
Bu bıçakla onları öldürebiliyoruz.
Şimdi alışverişe getirdik. Askerlerimize bir tane araba alalım.
Tek atıyoruz hep de.
Biz alışverişimizi yapacağız. Gidecek.
Lan kendimizi.
Ne oldu?
Allah kör oldum kör.
Elif ya. Gel bu taraftan galiba. Berat bu taraftan.
Körlük.
Buradan galiba.
Şuraya attım. Lan bana silahlarımı.
Tamam anneciğim gel anneciğim. Kedi galiba olmuyormuş Kuzey.
Lan bana niye vuruyor?
Araba alalım Elif.
Salak bana niye vuruyor? Alıyorum bu
Bizim varsa tamam.
Ya.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Nasıl lan? Bana çok dalga lan. Açacaklar orada abi. Maç sayısı. Bakın arkadaşlar. Aldım intikamını. İki kaldı. Diğerisi nerede lan? Lan tek attı bana arkadaşlar. Kardeşim yanımda arkadaşlar. Kardeşim. Bu arada bu oynuyoruz. Yani en iyi oynuyoruz. Kardeşim. Lan enayi enayi enayi. Ya tam öldürdüm ben. Mutluğumuz çıkmış ya. Evet oğlum. Oğlum bu karakterde mi sıkıntı var? Oyunda mı sıkıntı var abi? Bak oluyor galiba. Hmm, devam edelim videomuza.
Gösteriyor. Çabuk çabuk. Arka kapıdan çıkıyoruz
<coughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Biz burada müthiş adamıydık.
Bakalım Elif sen paten mi giyiyorsun?
Adamlar.
Kuzey senin ayakkabıları burada mı? Bak bakalım. Kuzey'in ayakkabıları da burada çok
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Evet, konuşturuyoruz. Ne patlıyor?
Oraya git.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Oraya git. Oraya git. Dikkat! Düşmanlar yaklaşıyor.
Hı hı.
Peluşunu alalım. Tamam. Durun yürüyün kızlar. Peluşu aldınız mı? Peluş aslında galiba. Gelin. Tamam.
Oraya git.
Gel bakalım Kuzey yavaş yavaş yürüyün. Elif sen biliyor musun? Eyvah hırsızı yakalayacağız galiba. Elif de patenlerle yakalayacağız. Yürüyün bakalım ne yapıyor bu hırsız? Şaka mısın? Kuzey sinyalleri. Aşağı aşağı evet evet inelim inelim. Aşağı gizli kapı var kızım, oradan gideceğiz.
Öldü.
Kuzey biliyor o kapıyı. Elif inebiliyor musun? Elif patenlerle görünmüyorsun anneciğim.
Silah aldım.
Başka bir şey giymedim. Bekleyin kızım. Hemen Kuzey sen de bekle. Çünkü Elif birazcık görünmüyor. Bekleyin çabuk. Evet evet arkadaşlar. Bekleyin orada bekleyin. Bakalım orada mı gerçekten? Hırsız mı orada? Gördünüz mü? Burada mı bakın? Gelin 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 gitti orada. Hadi bakın bakalım gözükmüyor mu? Arka kapıdan girdik arkadaşlar. Orayı şöyle yapacağım ben. Bekleyin bakalım gelin. Nerede görmüştük? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gerçekten. Kuzey gel bakalım o buradaymış. Bakalım bir. Elif oradan geç bakalım. Onların arkasından da koşun. Gidiyor. Ya Kuzey en başta gidiyor ya. Elif sen evet ya bayağı bir hızlı gidiyor Kuzey koştu bile. Yakalayacağız şimdi tamam mı? Elif de patenle gidiyor. Elif sen patenle nasıl gidiyorsun? Birazcık kaçma dikkat edin. Hadi geçin bakalım. Burada mı yoksa? Yakalayacağız şimdi tamam mı? Koşuyor. Bize bakıyor orada ya. Kesin bir yerlere saklanacak. Durun. Durun durun yavaş gelin yakalayacağız zaten. Bekleyin. Hadi Elif hadi siz o taraftan gidin.
Adam gördüm orada.
Biz de buradan gidelim. Kuzey bekle oradan. Arkadaşlar bir türlü yakalayamıyoruz. Yoksa saklandı bir yere.
Arkadaşlar.
Bakalım gelin Elif patenle gidiyor.
Direkt ses çıkar.
Bayağı bir ters taraftan gidiyorlar galiba. Hırsız yakalamak için bakalım bir.
Am.
Aa, nereye gitti? Burada yok mu? Aa, nereye gitti? Buradaydı çocuklar görüyor musunuz?
Yok yok buralarda yok. Görünmüyor. Araba ya. Nereye geçti acaba?
Şarj ediyorum.
Kuzey dur bakalım. Şurada ya buralara mı saklandı acaba?
Şarjım düştü gördüğünüz gibi.
Şurada şurada nerede orası ya?
Ee,
Oraya git.
Nereye gitti ki?
nereye gideceğim?
Anlamadım bir türlü, buralarda da yok. Nereye saklandı? Durun bakalım.
Oraya git.
Görmedin mi? Kuzey ne oldu? Anneciğim yok ki bu taraflarda. Durun buralara biraz daha bakalım tamam mı? Bu tarafı bakın bakalım buralarda mı kızlar? Yok değil mi? Yok havuza da girmez ya. Buralarda mı? Gel gel bu tarafa tekrar bakalım. Orada bir yere saklandı kesin bizden gizli gizli. Aynen öyle. Kuzey Elif tekrar bu tarafa bakacağız tamam mı?
Köprü yok mu? Köprüyü kısacağım.
Yardım!
Yakalamamız lazım. Buralarda da yok galiba. Gelin şimdi buraya. Kesin polis eve Kuzey gel bakalım. Bulursan sen bulursun. Çabuk yardım et bize.
Lan abi?
Elif sen de haber var aslında bulabilirsin. Nereye saklandı bu ya?
Yardım!
İçeri mi? İçeri bakın bakalım havuzda havuzda mı acaba? Havuzda mı saklandı? Kızlar hemen bakın gelin tamam mı?
Aa, öldü.
Gel şu tarafa bakalım bu tarafa.
Arkadaşlar. Arka plan. Sesi basıyorum da bu adam niye böyle lan?
Oraya git.
Tekrar. Arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Ben tarzını istiyorsanız alttan like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sonra C C Nimo. Silah akşamları. Kuşan. Bitti. Sıfır. Evet,
Yakalayacağız.
Bu tarz.
Nasıl yakalayacağız? Tutun ellerini.